Eğer düğün hazırlık sürecindeyseniz ve birilerinden fikir almak istiyorsanız ya da gelecekte yurt dışında bir düğün yapmak istiyorsanız veya sadece düğün hazırlık organizasyon süreçlerini izlemeyi seviyorsanız düğün hazırlık sürecime hoş geldiniz arkadaşlar. Bu benim düğün organizasyonumla ilgili çekmiş olduğum ilk videom. Bundan sonrasında da tüm hazırlık sürecimi YouTube'da paylaşmak istiyorum sizinle. Düğüne hazırlık sürecimde başka videolar, içerikler üretmemi isterseniz, hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Benim için fikirleriniz de çok değerli. O yüzden bu süreçte yorumlar kısmında mutlaka benimle fikirleriniz olursa paylaşın. Hatta güzel dileklerinizi de paylaşın. Bunlar beni çok motive ediyor. Beni tanımayanlar için ben Ezgi, İtalya'da yaşıyorum. Buradaki İtalya'daki hayatımı, iş bulma sürecimi, master sürecimi, köpeğimi ya da hayatımın herhangi bir alanında size faydalı olabileceğini düşündüğüm herhangi bir şeyi burada kanalımda sizinle paylaşıyorum. Gelecek yıl İtalya'da düğünüm olacak arkadaşlar. İtalyan bir erkek arkadaşım var ve onunla İtalya'da evleneceğiz. Sadece düğün mekanımızı ve tarihimizi seçtik şu an. Bütün hazırlıkları aslında şimdi, yani Eylül itibariyle başlıyorum. YouTube'da da sizinle bu sürecimi paylaşmak istiyorum. Dün düğünümüzün olacağı yere gittik çünkü şöyle bir organizasyonları var. Gerçek bir düğün sırasında o gelin ve damadın seçmiş olduğu menünün size tadımını yaptırıyorlar. Bu aslında hem yemek sürecinin nasıl organize ettiklerini gerçek bir düğün esnasında hem de yemeklerin lezzetlerini tadabilmeniz için o anda düzenlenmiş bir şey. Gerçekten bence çok tatlı, güzel bir uygulama. Tabii ki biz gerçek düğün davetlilerinden uzakta bir odada üç çift olarak menünün tadımını yaptık. Dün akşamı da videoya çektim. Sizinle paylaşmak istedim. Birazdan onu izleyeceksiniz. Eğer bu içeriğimi beğenirseniz ve buna benzer içerikler üretmeye devam etmemi isterseniz kanalıma abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İnanın arkadaşlar, bu süreç çok yoğun bir süreç. Çünkü bir yandan çalışıyorum, bir yandan evin işleri, bir yandan YouTube'a içerik üretmek gerçekten zor ve zaman alıcı oluyor. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz beni motive ediyor ve daha çok içerik üretmek istiyorum. Sizden lütfen güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Şimdi dün akşamki videomu izleyeceksiniz.
Kısa bir yolculuğun ardından düğün mekanımıza varmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi ben bayağı mutlu ve heyecanlıyım. Gelecek yıl İtalya'da düğünümüzün olacağı yere gelmiş bulunuyoruz ve bahçeden içeri doğru ilerliyoruz.
Seslerden anlayacağınız gibi şu anda içeride bir düğün var.
Arkadaşlar size göstermeyeceğim. Sürpriz olacak. Sadece girişi gösteriyorum. Bu kadar.
Bizi villa içerisinde böyle bir odaya aldılar. Üç çift olarak düğün sırasında yenen yemeklerden bazılarının tadımlarını yapacağız. Ve böyle bir form var. Buna da yorumlarımızı, gelişmesini istediğimiz şeyleri yazacağız ve şefe gönderecekler. Gördüğünüz gibi ilk olarak antipasti, yani başlangıç yemeklerinden oluşmuş bir tabak geliyor. Tamamen deniz ürünlerinden yapılmış bir tabak bu. Sunumu gayet güzel gözüküyor. Bugün deniz ürünlerinden oluşmuş antipastolardan bize tadım yaptırıyorlar. Normalde tabii ki çok fazla çeşitli oluyor. Peynirler, karbonhidratlar, etler, başka deniz ürünleri gerçekten çok çok fazla. Zaten düğünümde göreceksiniz. İtalya'daki düğünlerde yediğimiz onlarca çeşit başlangıç yemeğiyle karnımız zaten doymuş olsa bile asıl yemek bölümü, yani ana yemek bölümü başlangıçlardan sonra başlıyor. Bu yüzden söylüyorum İtalya'da sürekli düğün boyunca yemek yiyorsunuz diye. Çok abartılı aslında ama İtalyan misafirlerim çoğunlukta olduğu için ben de yine onların usulünde devam ediyorum. Bugün ayrıca sekiz farklı şarap deniyoruz ve bunları form üzerinde on üzerinden oyluyoruz.
Amore, come hai trovato antipasti?
Ana yemeklere geçiş yapıyoruz ve ilk tabağımız risotto.
Possiamo assaggiare?
C'è il wifi? Sì, è libero.
Bugün burada bir menü seçimi yapmıyoruz arkadaşlar. Bu sadece gerçek bir düğün esnasında yapılan yemekleri tadabilmemiz için düzenlenmiş bir şey. İlerleyen aylarda tekrardan gelip menü seçimlerimizi yapacağız. Bugün bugünkü gelin ve damadın seçmiş olduğu yemekleri tadıyoruz. Ve ben bu risottoyu gerçekten çok beğendim. Büyük ihtimalle kendi düğünümdeki menüye de bunu ekleyeceğim. Başlangıçlarla denediğimiz iki şarap gitti. Yerine iki farklı şarap geldi. Bunu risottoyla birlikte denedik. Gördüğünüz gibi risottonun hepsini yedim. Çok güzeldi. İkinci ana yemeğimiz ravioli. Şefimiz tarafından taze taze yapılmış. Kullanılan tatlarsa gelin ve damadın seçimi. Bana ve Luka'ya çok fazla hitap etmiyor. Çünkü pesce crudo dediğimiz çiğ balık çok fazla tercih ettiğimiz bir şey değil. Bu yüzden ben kendi menümde tercih etmeyeceğim.
Loro chiamano il gruppo, il gruppo va e mette quello che dice lui.
İtalya'da secondo piatto diye geçen ana yemeklerin en son tabağına gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi şefimiz bizim için somon balığı hazırlamış. Üzerinde karides ve kadayıf kullanmış. Şimdi tadına bakma zamanı.
Bu tabakta gerçekten şaşırtmadı. Çok ama çok lezzetli.
Questo?
Somon balığı ağzınızda kendiliğinden dağılıyor.
Mm.
O kadar güzel pişirilmiş ki. Misafirlerimizden balık yemek isteyenler için de bu tabağı mutlaka değerlendirmeyi düşünüyorum.
Andiamo anche quella papagliuzza però.
Però somon è buono.
Ah?
Buono pesce. Mm? Morbidissimo.
Mm. No, è buono, buono, buono.
Son olarak düğünde yer alacak onlarca tatlıdan sadece birkaç tanesini bize ikram olarak getirdiler. Size etrafı çok göstermek istemiyorum çünkü benim düğünümde görün istiyorum ama sadece bu tatlı standlarından birini size göstermek istiyorum. Dediğim gibi bunun dışında gerçekten çok daha fazla stand var. Düşünün İtalyan düğünlerinde ne kadar çok yeniyor. Sonrasında yorumlarda bana yazın, bana hak veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Gerçekten bu kadar çok yemek normal mi bir düğünde? Yorumlarınızı bekliyorum.
Tüm bu düğün hazırlık sürecimde yanımda olmak, beni motive etmek ve belki fikirlerinizi benimle paylaşmak, benden fikir almak isterseniz o zaman kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorumlarda da bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Güzel, keyifli bir süreçti. Hani ilk defa düğün hazırlıkları ile ilgili bir şey yapmış olmak beni biraz heyecanlandırdı. Sizi çok öpüyorum. Yakında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.